Ömür şiiri. Ömürdü yaşamın adı. Nerede bunun tadı? Gencin, yaşlının vardır bir adı. Sorarsan nedir bunun adı? Ömrün geçince alırsın cevabı. Bilmelisin, gençsin veyahut yaşlı. Görmelisin akan hayatı. Sormalısın gerçek meramı. Bulmalısın kesin cevabı. Ahirdir geçen ömrün, zahirdir bedenin. Malumdur gelen ecelin. Bilirim vardır sicilin. Bil ya da bilme gelir ecelin. Akıldır başındaki taç. Ey mümin sen de gözünü aç. Yoksa ahirette kalırsın aç. Sormayın ömründe ne yaptın? Yedim, içtim, yattım. Ahirette zamanım vardır sandım. Boşaymış meğer, yalana kandım. Geldi mi acep akılın başıma? Kaldın mı tek başına? Şimdi bakmaz kimse bir yaşına. Genç idin ne oldu yaşına? Hayat idi içimdeki yara. Sen de vardın mı derin yara? Hayatındaki boşlukları ara. Çünkü vardın büyük sona. Bekleyin, durun, vardı zamanım. Bu uzun yola revanım. Gencimiş, vah civanım. Durun, bu yola revanım. Geçer zaman unutulur ismin. Nereden geldi bu dünyaya cismin? Bilmelisin vardır bir aslın. Burada bitti bütün faslın. Yazar yazar kalem elinde. Sözcükleri dilinde. Asıl gerçek bu elimde. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Son. Yazan Bedirhan Yılmaz.